Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz inşallah. Bugün Kova burcu ayına doğanlar için, yükselen kovalar için 21-27 Ekim haftası için tarot açılımı yapıyorum. Bakalım 21-27 Ekim haftası Kova burcu, yükselen Kova burcu için nasıl geçiyor? Bakalım neler öngörülüyor. Evet, Kova burcu niyet ediyorum, yükselen Kova burcu niyet ediyorum, abonelerime niyet ediyorum ve her izleyiciye şifa olsun, hayırlar vesile olsun. Arkadaşlar şimdiden desteğiniz için teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Onun için lütfen verdiğiniz her desteğe bir beğeni, bir yorumlar yazdığınız zaman beni çok mutlu ediyor. Bana şimdiden size teşekkür ederim. Bakalım Kova burcu 21-27 Ekim haftası neler bekleniyor? Bakalım bu hafta enerjiniz nasıl? Genel enerjiniz nasıl? Kılıç Prensi arkadaşlar. Bu hafta nasıl bir enerjiniz görüyorum. Bak birazcık görüyorsun, bu bulutlar görüyorum. Bu ne? Birazcık aklınızı, zihninizi karışık gibi olabilir. Onun için buradan bir aklınızı, zihninizi bulandıran bir şey varsa bunu unutmayın ki bunu netleşmek gerekecek bu haftada. Bu hafta Kılıç Prensi çok fazla iletişim içerisinde görüyorum size. Çok fazla iletişim içerisindesiniz. Bu iletişim çeşit çeşit insanlarda bir iletişim içerisinde ve bu herhalde iyi. O insanla iletişim size öyle biraz gerginlik yaratıyor olabilir. Bak biraz gerginlik var. Birileri sizi zihninize bulandırıyor. Biraz size belki sinir edebiliyor olabilir. Ve bu çünkü bu hafta biraz çevre sana karşı enerjiler var bak. Çevre sana etkiliyor. Enerji, özellikle enerjini etkiliyor bak. Biraz seni sana çekemeyen insanlar var. Bu hafta bunlara da uğraşacaksın. Ve bu insanlar biraz sana etkileyecek. Nazar bak. Hepsi kıskanç. Seni kıskançlıktan dolayı bak nazar edebilir. Çok fazla bak bir şey bu hafta paylaşma. Bir şey yapmak, birileri için bir şey gözünü sokmaya çalışma. Çünkü insanlar iç içte seni kıskanıyorlar. Ya da hatta arkasında bir dedikodu yayıyorlar olabilir. Onun için birazcık bu hafta çok fazla sizin gösterişli hafta olmasın. Biraz sade hafta olsun sizin için. Ve çok fazla öyle söyleyeyim, İnsanlarla bir şey paylaşma. İnan ki o insanlar sen bir şeyle birine paylaşırsan inan sana hiç faydası olmayacak. Çünkü arkana gidiyor, dedikodu yapıyor, arkana gidiyor. Birileri bak lafı yayıyor. Bak çok fazla bu hafta dikkat et. İşte hata yapmaya dikkat et. Biraz gerginlik var, biraz dağınık. Enerjinizde birazcık dağınıklık var. Bunu bak kendinize toparlamak gerekir. Kararlı olmak gerekir. Ve çünkü bu dağınıklıktan dolayı bir de eleştiri alabilirsin.
Eleştiri alabilirsin. Ve birazcık bu hafta sanki kıskançlık var bak. Üzerine biraz kıskançlık olabilir. Ya siz bir yerde kıskançlık, bak dolduruşa gelebilirsin. Bak dediğim gibi bu hafta senin enerji, çevre çok etkili. Sana getiren haberler, getiren bak bir şey söylüyorlarsa inan ki birileri seni dolduruşa getirmeye çalışıyor. Onun için bu hafta bak çevreye seni etkilemesine izin vermeyeceksin. Mesela arkadaşları, birileri etkilemesine izin vermeyeceksiniz. Dolduruşa gelmeyin. Öyle söyleyeyim Kova burcu. Şimdi bakalım bu hafta 21-27 Ekim haftası önemli olaylar. Kova burcu için 21-27 Ekim haftasında önemli olaylar. Kupa Kral, önemli olaylar sevdikleriniz. Sevdiğiniz bir insan. Bu eşiniz, partneriniz, babanız, samimi bir arkadaş olabilir. Bak, samimi bir arkadaş olabilir. Ve buradan ne demek? Birazcık o kişilerde birazcık gerginlik olabilir ya da o kişiler senin üzerine bu gerginlik sebebi olabilir. Önemli olay sizin sevdiklerinizi. Bakalım sevdiklerinizle ilgili ne gibi durumlar var? Ve önemli olaylar, bak bu hafta bazı Kova burcu duygusal olarak bir şeyle emin olacaksınız. Bak duygulardan emin olacaksınız. Mesela bir şey seviyorsan, evet bunu dediğim gibi mesela bir seçim yapman gerekir. Bir şey satın alacaksın. Ve burada bu konuda sevdiği şeyler seçeceksin. Bundan emin olacaksın. Bakalım sevdiklerinizle ilgili ne gibi olaylar var? Asa dörtlüsü. Belki güven sorunu olabilir. Bak sevdiklerinizle ilgili bu hafta güven sorunu olabilir. Tekrar kıskançlık. Kıskançlık sorunu çıkabilir. Ya da mesela bu babanız, abiniz bir gibi bak bunu biraz yıprandı görüyorum. O kişi sana karşı bir şey eleştiri yapabilir bak. Çünkü birbirinize bu kişiyle ilgili biraz hatalar var. Birbirinize yapılan hatalar ya da o sana hataları yaptı ve biraz seni yıprattığını görüyorum o kişi bu hafta yıpratacak. Eski hataları tekrar belki yapacak. Belki babanız, abiniz belki sürekli seni eleştiriyor olabilir. Bu tekrar aynı eleştiri olabilir. Şimdi bakalım ilişkiler. İlişkiler ne durumda? İlişkiler, iş ve para bakalım. Sonra her hafta günü için bir açılım yapalım. İlişkiler.
İlişkiler Tılsım Kraliçesi, Asa Üçlüsü. Arkadaşlar bu da bu hafta Kova burcuna ilişkiler çok iyi geliyor. Bak bu hafta kendinizi değerli hissedeceksiniz ya da sizin için değerli insanlara gerektiği kadar değer vereceksiniz. Asa Üçlüsü ayrıca bir tılsım altısı. Bu hafta alıverme dengesi dikkat etmeniz gerekir. Mesela para yüzünde bak eşinizden birazcık tartışma olabilir para yüzünde. Ve bu hafta bir görüyorum ben ya da siz ya da partner size bu hafta belki bir desteğe ihtiyacınız var. Belki finansal desteğe ihtiyacınız var. Ve buradan görüyorum buna alıverme dengenize bak bir bak partnerine, eşine desteğe ihtiyacınız varsa, eşine desteğe ihtiyacı varsa mutlaka ondan desteği esirgemeyin bu hafta. Tılsım Kraliçesi özel hayatınıza dair bu hafta Kova burcu biraz pratik olmalısın. Bazı şeyleri iyi idare etmelisin. Çünkü bazı insanlar senin desteğe ihtiyacı olacak ya da belki senin desteğe ihtiyacı olacak. Bakalım işler nasıl yürüyor bu hafta? İşler. Oo, bu iş görüşmesi var. İş görüşmesi ya da bak çalışan olanlar var ya, bazı insanlarla görüşeceksiniz. Bazı insanlar inanılmaz manipülatif bir insanlar. Bak bu hafta bir kolektif çalışmalar içerisinde, bak bir hafta hadi çalışanlar varsa, kolektif çalışma içerisinde varsa olanlar şeytan kartı. Bazı bak şeytani insanlar bak size bak çaresiz bırakacak. İnsanlar da bu hafta iletişim kurmaya zorlaşacaksın. Bak öyle söyleyeyim size için bir kolektif çalışmalar içerisine girmeyin. Bu hafta tek başınıza çalışın. Çok fazla manipülasyon görüyorum. Kolektif çalışmalar içerisinde biraz psikolojik olarak seni çok fazla sıkıyorlar. Bak daraltıyorlar bazı insanları. İş konusunda tılsım işte bazı belki birler bir iş görüşmesi olacak. Arkadaşlar bir iş görüşmesine olacaksın. Burada biraz hırsını göstereceksin. Özgüveninizi göstereceksiniz. Bak biraz iş görüşmesine gidiyorsun ama birazcık özgüveniniz eksik ya da korkularınız var bu iş görüşmeyle. İnanın ki burada birazcık şeytani nasıl diyeyim, iş görüşme hırs. Şeytani dediğim duyguları gösterecekler ve hırsı gösterecek bu işi ne kadar istediğini. Ya da bir rüşvet. Rüşvet burada döner. Yardım. Yardım ihtiyacı olur. Bak bakalım para konusunda. Para konusunda bu hafta dikkat ediyoruz arkadaşlar.
Para konusunda bak kılıç yedilisi, biraz para konusunda bak hırsızlara nelere dikkat edin. Bak bir şey unutmayın, bir şey ihmal etmeyin bir yerde. İhmali olmasın maddiyat ilgili. Ve belki buradan göre kılıç yedilisi belki geçmişinize dair bir şey kaybettiniz olabilir. Değerli sizin olan, değerli olan şey. Ve bunu görüyorum. Bunu geri bu hafta geri bunu kaybettiğiniz şeyler alabilirsiniz. Ya belki birileri bir şey çalmış olabilir, seni dolandırmış olabilir. Ve bunu görüyorum. Bunu bir hesaplaşma olabilir. O kişilerde hesaplaşma olabilir. Ve böyle bir şey yaşamadıysa bu hafta dolandırıcılara dikkat et. Seni başka bir döngü içerisine sokmasınlar. Bak bir şey bir döngü içerisine girebilirsin. Para konusunda dolandırıcılara, sahtekarlara Kova burcu bu hafta dikkat ediyoruz. Evet, şimdi bakalım her hafta için birer kart çekelim. Her gün için. Pardon, her gün için bir kart çekiyoruz. Kova burcu, yükselen Kova burcu için 21-27 Ekim haftası. Pazartesi. Pazartesi arkadaşlar birazcık gecikmeler olabilir, ödemeler gecikme olabilir, gelecek olan para gecikebilir, bir şey gecikmeli geliyor. Bak sabırlı ol. Pazartesi sabırlı olmanız gerekiyor. Bir şey aceleci davranmayın, bekleyin. Her şey yolundan, bak bir şey sistem bozukluğundan dolayı. Salı günü. Salı günü sizin için çok verimli bir gün. Çok keyif alacağınız bir gün görüyorum. Hep sağlık konusunda, her konusunda çok bir keyifli gün görüyorum. Belki bir alışverişe gideceksiniz. Belki bak bir kafe, bir görüyorum sizin keyif için keyifli bir gün. Bak salı günü keyifli bir gün görünüyor. Çarşamba. Çarşamba günü sizin için güzel bir verimli gün, güzel bir teklifler olacak. Bu belki arkadaş güzel bir şey teklif, belki bir yere davet edebilir arkadaşlar. Ya da sevdikleriniz bir yerde davet edebilir. Bir güzel bir teklifler olabilir. Çarşamba günü bir teklifler bekle, ya da sen birine teklif edecek ya da sen teklif alacaksın ya da davet. Bu bir dediğim gibi arkadaşlardan gelebilir ya da sevdiklerinize bu gelebilir. Perşembe. Perşembe bereketli bir gün arkadaşlar görüyorum. Bolluk bereket günü görünüyor. Kova burcu. Belki buradan dediğim gibi bir perşembe günü bazı kova burcu belki kendinizle alakalı bir şey değişim, imaj değişim yapacaksınız. Belki saç stili. Bak perşembe günü kendinize verin. Kendinize özen gösterin. Özellikle dış görünüşünüze özen gösterin. Perşembe günü bak bolluk bereket bir günü görüyorum. Sizin için rahat bir gün tekrar. Belki bir çocuklarınız varsa çocuklarınıza zaman geçir, çocuklarınıza ilgilenin. Ya da bu çocuk perşembe günü birileri bir haber alabilir. Ne gibi? Hamilelik haberi gelebilir. Evet, cuma günü biraz öyle arkadaşlar dengesizlik var. Bak dengesiz bir günüm.
Cuma günü dengesiz bir günü görüyorum. Biraz inişler çıkışlar olabilir. Biraz dalgalı bak. Şey bak, Cuma günü mutlaka bir şey stabil tutmaya çalışın. Bir şey dengeye bozmamaya çalışın. Ve bak para harcamalarınıza biraz dikkat edin. Cuma günü biraz paraları bir şey bak stabile ve dengeyi bozmamaya çalışın. Şimdi bakalım cumartesi. Cumartesi, evet, cumartesi nedense birazcık görüyorum size arkadaşlar bir pişmanlıklar olabilir. Bak dediğim gibi bazı tılsım ikilisi cuma günü bazı dengesizlikler görünüyor. Dediğim gibi bir üzerinize dengesizlik ve insanlarla bir ilişkiler bak bozulabilir bir cuma günü ve sonra bundan dolayı bir pişmanlıklar olabilir. Onun için cuma günleri dikkat ediyorsunuz. Cumartesi günü bazı pişmanlıklar yaşamamak için dikkat ediyoruz. Cuma günleri bir şey stabil tutman gerekir. Bak bir şey görüyorsunuz, bir gerginlik duyuyorsunuz, bir şey bak dalgalar görüyorum. Dengesizlik bozuluyorsa görüyorsunuz. Hemen ondan uzaklaşıyorsunuz. Daha fazla bak denge bozulmuyoruz. Bak kupa beşlisi belki bir şey de özlem olabilir. Özlem olabilir arkadaşlar. Birini özlediniz. Bak cumartesi biraz, cumartesi sizin için nedense biraz düşünüyorsunuz. Çok fazla düşünüyorsunuz. Geçmişinizi düşünüyorsunuz. Geçmişe de anıları getiriyorsunuz. Artık arkadaşlar geçmişe ne olduysa olsun çok fazla düşünmemeniz bir faydası yok. Geleceğinize bakmanız daha faydası olur, daha faydalı olacak. Ve bakalım pazar günü. Pazar günü. Bak pazar günü yıkılan kule. Dediğim gibi bazı bak kupa beşlisi cuma günü başlayan bir gerginlikler kupa beşlisi. Cumartesi de bazı istemediğiniz olaylar olabilir ve bu yıkılan kule pazar günü biraz psikolojik olarak çöküşler görüyorum. Onun için bak cuma, cumartesi, pazar dikkat ediyoruz. Bir şey dengeye bir şey bozmamaya çalışıyorsunuz. Onun için özellikle Kupa İmparatoriçe kartı bir hamilelik haberi alanlar varsa bu biraz 3 gün dikkat etmeniz gerekir. Sağlığınızla ilgili dikkat etmeniz gerekir. Evet arkadaşlar, açılımımızı sona erdi. Size güzel bir güzel hafta geçmesini diliyorum. Sizden ricam video beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.